Herkese selam arkadaşlar. Bugün oturduğumuz yerden değil de ayakta konuşuyoruz. Neden ayakta konuşuyoruz? Çünkü bizi de mesajlar geliyor. Oturduğun yerden konuşmak iyi. E Y T'lerin efendim üzerinden sen de bir para kazanma derdine düşmüşsün gibi İthamlar var bize de tabii. Ben buraya niye çıktığımı tekrar anlatacağım, tekrar anlatacağım, tekrar anlatacağım. Sürekli anlatacağım efendim. Ben buraya niye çıktım? Ben de sizin gibi bir E Y T'liyim. Emekte yaşa takıldım. bin dokuz yüz doksan bir yılından beri otuz yıllık sigortam var. Ve şu anda asgari ücretle çalışıyordum en son iş yerimde. iki bin sekiz öncesi aylık bağlama oranı yüksek olduğu dönemlerdeki aylıklarımı kaybetmemek için işten çıktım, işsizim. Ve ne yaptım? Buradan bir mücadele başlattım. Fakat benim mücadelemin en önemli kısmı neresi? En önemli kısmı efendim sazan gibi oltaya gelmemek. Daha önce anlattım, yine anlat diyorum, yine anlatacağım. Buyurun efendim. E Y T yasası hayırlı olsun. İktidar müjdeyi verdi. Ne zaman? Bir gün önce. Evet, görüyorsunuz. Evet, bu kaymış. Evet. Evet, E Y T'lere müjde üç saat önce. Tamam. Yani bu şekilde günlük üç dört defa haber yapıyorlar. Ve bunların hepsi izleniyor. Ee, ben niye yapmayayım sizden, içinizden biri olarak? Yok efendim, yok. Yani şu anda E Y T ile ilgili bir gelişme yok. Olduğu zaman E Y T ile ilgili bir gelişme, ben bir kardeşiniz olarak takip ediyorum. Siyaseti az buçuk okuyabiliyorum. Görüyorum. Neyin ne olduğunu da biliyorum. Şu an durum stabil. Yılbaşına kadar hele, yılbaşına kadar hiçbir şey beklemiyorum. Neden beklemiyorum? Yani söz verdiği üç bin altı yüzü dahi iki bin yirmi iki yılının ta sonuna atan bir iktidar, bir hükümet, yani şu an E Y T'yi verir mi sayın izleyicilerimiz? Şu an vermez. Ama çalışma yapıyorlar. Çalışma yapıyorlar. Çalışma yapıyorlar. Ne yapacaklarını kestiremiyoruz. Teşekkür ederim. Yani bu çalışmalar bitince de yine en ufak bir ayrıntıda takip ediyoruz. Her şeyden bilgimiz var. Ne yaptıklarını, ne konuştuklarını az buçuk biliyoruz. Ortamları biliyoruz yani. Buradan haber vereceğiz. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olun. Teşekkür ediyorum. İyi günler, sağ olun.